Çok teşekkürler.
Şimdi üçüncü görev verilen, mahkemenin görev vermiş olduğu Ahmet Dutlulu, eski belediye başkanımız, aynı zamanda kulüp başkanlığı yaptığı için de onu da bizim bu heyete dahil ediyorlar. Fakat Ahmet Dutlulu başkanımız sağlık nedenleriyle bana bildirdiğine göre hastane raporu alarak hakime sunacağı için görevi kabul etmeyeceğini söyledi. Mahkeme de üçüncü bir kişiye ya atacak ya biz beraber yürüteceğiz. Yani evet Abidin, sen söyleyecek olduğun bir şey varsa.
Ne? Ben bu mahkeme kararıyla atandım dediğim gibi mali müşavir olduğum için.
Evet.
Bu görevi biz seçim için geldik. Seçimi yapıp en kısa sürede seçimi yapıp yeni yönetime devrederek bizim görevimiz orada bitecek. Onun haricinde ekstra söyleyeceğim bir şey yok. Hepsini Halil İbrahim Başkanım her şeyi sizde anlatacak, konuşacak.
Evet.
Başkanım ben izninizi istiyorum.
Tamam, Allah kabul etsin.
Sağ olun. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Görüşürüz. Bundan sonra sık sık bu seçim sürecinde bir araya geleceğiz.
Her zaman. Ne zaman? Her zaman. Ben yine gelirim başkanım yarım saat sonra.
Tamam. Evet değerli arkadaşlar. Şimdi ben bir kısa bir konuşma yaptıktan sonra ben size sözü bırakacağım. Sormak istediklerinize. Çünkü biz mahkemenin görevlendirilmiş bir heyetiz. O mahkemenin bize vermiş olduğu bütün yetkiler burada. Bu yetkilerin dışına çıkamayız. Biz onun için Akhisar Spor Kulübü'nü genel kurula kadarı biz yöneteceğiz. Akhisarspor'un faaliyetleri geri kalmamak için gereken neyse taraftarlar derneklerimizden Akhisar'ın kamuoyuna görüşerek Akhisarspor'un faaliyetlerini yürüteceğiz ve genel kurula götüreceğiz. Sorabilirsiniz. Ben kısa konuşacağım çünkü ben mahkemenin atamış olduğu, yani normal seçimle gelen bir başkan olmadığım için fazla şunu yapacağız, bunu yapacağız deme şansımız yok. Mahkemenin vermiş olduğu şeyleri biz uygulayacağız değerli arkadaşlar. Tabii ki Akhisarspor'un bu süreci görmem bir eski başkan olarak, eski emek vermiş olan bir kişi olarak gerçekten üzülüyorum.
Benim yaşım 75. Biz artık bu işlere çekilelim. Gençlerimiz bu işlere sahip çıksın. Ama ne yazık ki bu işlerin buralara gelmesini siz kamuoyu daha iyi biliyor. Keşke biz buralara kayyumla atanmasaydık değerli arkadaşlar. Ama biz hiçbir zaman görevden kaçmayız. Mahkemenin vermiş olduğu bu yetkiyi de Allah yoluna en iyi şekilde onun bunun adamı olarak değil, Akhisarspor'un menfaatleri doğrultusunda genel kurula götüreceğiz. Değerli basın mensupları, değerli arkadaşlar. Onun için Akhisarspor'un hayırlısıyla ne olması gerekiyorsa onları uygulayacağız. Şimdi acilen tabii ki futbolcu kardeşlerimizin ödemeleri var. Bu futbolcu kardeşlerimizin ödemeleri gecikirse boşta kalıyor. Onun için seri olarak noterden imza sürgülerimizi çıkartarak efendime söyleyeyim gereken yetkileri noter huzurunda bankalarda imza etmemiz için gereken yetkileri noterde aldıktan sonra kulübün menfaatleri doğrultusunda kulübümüzü genel kurula götüreceğiz. Genel kurul kararını baktım, defterleri inceledik. Onun için daha evvel, bizden evvel kayyum atanan arkadaşlarımız gelmişler. Biliyorsunuz o kayyum sürecini sonra geri kaldı. Onları tabii tekrar yok sayılıyor bu mahkeme kararından sonra. Bir evvela genel kurul kararı alarak genel kurula götürmeyi düşünüyoruz. Niçin acele ediyoruz? Efendime söyleyeyim. Çünkü fikstür çekildi. Takım kampa girecek. Takım hazırlanacak. Onun için seri bir şekilde bunları biz yapmaya gayret edeceğiz. Bora kardeşimin ödemesi var yarın. Bunları değerli arkadaşlar, yani kamuoyuyla paylaşamayacağım şeyler var. Onun için mahkeme kararı olduğu için bunları açıklayamayacağım. Sonra sohbet halinde basın mensuplarında sorduğu şekilde bunları da cevaplayabilirim yani. Evet, benim şimdilik söyleyeceğim bu kadar.
Üyelikleri ne zaman açacağız?
Efendim?
Üyelikler yenilenecek mi? Mevcut üyelikler mi seçime gidilecek?
Evet, teşekkür ederim. Şimdi değerli arkadaşlar bakın. Burada mahkemenin kararı. Mahkeme. Şimdi bakın burada ben size Olağan Genel Kurulu'nun yapılması sağlamak üzere kimlik numaralarımız, bunu okumam şey olur. Kimlik numaralı Abidin Eryüksel mali müşavir olarak. Kimlik numaralı Halil İbrahim Doğan, kimlik numaralı Ahmet Dutlulu isimli üyelerin Türk mahkemelerinin 75 çarpı şey diye görevlendirilmesi. 3. Görevlendirilen üyelere olağan genel kurul gerçekleştirilene kadar ve her halde aynı aşamak koşulu ile yönetim kurulunun yetkilerinin verilmesine 2 haftalık süreçlerle mahkememize yürütülen dernek faaliyetleri konusunda bilgi vermeleri gereğinin ihtarına. 4. Siz şeyi sordunuz değil mi? Üyelikle ilgili.
Evet, üyelikler şimdi yeni üyelikler açılacak mı yoksa mevcut üyeliklerle mi seçime gidilecek?
Evet. Evet. Dördüncü madde. Olağan genel kurul yapmak üzere görevlendirme yapılmış olmakla görevlendirilen üyelerin yeni üye kaydı yahut üyelik iptali, üyelik silme işlemlerini yapmayacaklarının kendilerine ihtarına. Yani bize üye yapma veya üye silme yetkisi vermiyor. Bunun için mesela ayrı mahkemeye verebilir. Yani bizim üyeliklerimizin açılması diye mahkeme. Ama bize verilen yetki herhangi bir üye silme, üye yapma yetkisi vermiyor bunu. Bunu size tabii ki burada çok arkadaşımız, çok Akhisarlı, Akhisar Spor'u seven kişilerin üye olmak istediklerini çok iyi biliyor. Ben de isterdim ama mahkeme bu yetkiyi bize vermemiş.
Şimdilik ama başkanım dün mahkeme kararı öyle değil. Mahkeme kararı dün sizin kayyumunuzu tekrar onadı.
Evet.
Dün tekrar onadı. Ondan sonra dedi ki 4. maddeyle ilgili istinaf mahkemesine yönlendirdi. Bu karar görüşülecek. Üyelikler açılma ihtimalinde yüksek olduğunu düşünüyoruz.
Evet.
Çünkü demokratik seçimle alakalı bununla alakalı savunma yapıldı. Yani şu anda geçerli değil.
Mahkeme bize o yetkiyi verirse seve seve de üyelerimizi yaparız.
Evet.
Yani biz üye yapılması tarafındayız ama bize verilen yetki, <clears throat> çünkü biz seçilerek gelen yönetim değiliz.
İstinaf Mahkemesi
Biz şimdi bu mahkemenin bize vermiş olduğu şeyin dışına çıkamayız değerli arkadaşlar. Bunu özellikle sizlere yani Söylüyorum, bilmenizi istiyorum. Çünkü daha evvelden de üye olmak için dilekçeler toplanmış olmasını da biliyorum yani. Ama o şeyi vermemiş bize. Evet.
Peki tekrar açarlarsa, İstinaf Mahkemesi açtığında Akhisarlardan mı yapacaksın sadece üyeyi?
Açarlarsa efendim kanun ne gerekirse onu yaparız.
Akhisar halkından mı yapacaksın sadece üyeyi? Tamam.
Bakın kanun ne gerekirse onu yaparız.
Peki açılmazsa hemen en kısa zamanda seçime girecek misiniz? Belli bir kafanızda tarih var mı?
Şimdi bizim bu bayramdan sonra, mesai başladıktan sonra dernekler masasıyla devreye girerek hemen hazırlıklarımıza başlayacağız. Niçin yapacağız?
Mahkeme şimdi ikinci karar dedi. O ikinci karar bekleyeceğiniz mi?
Hayır, bekleyemeyiz onu. İkinci kararı bekleyemeyiz. Niye? Niçin bekleyemeyiz? Takımı bizim, çünkü bu takım burada aşçısı tutulacak, hoca tutulacak. Efendime söyleyeyim, yani bu kulüp yönetilmesi lazım. Bizim yetkilerimiz dışında olan şeyleri, antrenman başlayacak, hocalarla görüşmeler olacak.
Antrenman başlıyor. Kamp
Yani gelecek yönetim belki diyecek ki ne kardeşim ben transferi açacağım. Yani benim için bir evvela genel kurulu olup kulübü efendime söyleyeyim yönetmeme izin verin diyecek. Onun için biz kayyumla olduğumuz için bazı şeyleri biz yapamıyoruz yani. Onun için bunu Akhisar halkının bilmesini istiyorum. Tabii ki daha çok yetkili olsak da burada taraftarlarımızla, efendime söyleyeyim iş adamlarımızla daha güzel yönetsek, Akhisarspor'u layık olduğu yerlere çıkarsak. Şimdiye kadarı Bora kardeşimizin bu para ödenmezse boşta kalıyor yarın bu. Ama bu paranın hesabımızda maaşlar ödendikten sonra az bir para noksanımız var. Onu da temin edeceğiz Allah'ın izniyle. Ama iş adamlarımızla, ama bir şekilde o futbolcumuzun boşta kalmaması için çalışmalarımızı başlattım.
Başka bir şey daha sorabilir miyim?
Tabii buyurun.
Pazartesi günü dernekler masasına gittiğinizde, bayramdan sonra dernekler masasına gittiğinizde dernekler masasında hakimin söylediği bir karar daha vardı.
Evet.
Şu anda yeni üye yapmanın tüzükle herhangi bir sıkıntısı yok. Tüzükte yeni kayyum yeni üye yapabilir diye bir şey vardı. Kararsız kaldığı için şu anda istinafa gönderdi. Şimdi biz bu kararı beklemeden tekrar seçim yaptığımızda şu anda hiç gerek yoktu yani bu kadar Akhisar halkının ayaklanıp da mevcut yönetim o zaman devam etmesi gerekirdi. Yani devam edecek yönetime zaten paranın olmadığını da biliyoruz. Mevcut olan şu anki yönetimde para olsa dahi yönetimin adil olmadığını da biliyoruz. Biz demokratik seçim olsun diye şu anda Akhisar taraftarının veya Akhisarspor'un veya Akhisar'ı seven insanların Şu anda üye olmasını istiyoruz. Bunu çok çabuk karar verip de hemen seçime gidelim dediğimizde bir sıkıntı var, şöyle var. Şu anda Akhisarspor ve Akhisar halkına yapılmış olan ikinci bir hamle olmuş olur. İkinci bir yanlış olmuş olur.
Şimdi
Bence istinafın kararını da beklemek gerekir. Artı bir de istinaf kararında üyelikler açılması gerektiğini herkese üye olsun. Önemli değil.
o tabii.
İstanbul, Ankara, Antalya, Malatya fark etmez.
Evet.
Ama bu hak demokratik seçim şeklinde gitmesi gerekiyor.
Evet.
Mevcut yönetimin daha önce de kayyum kararından sonra geçersiz sayılan bir Asliye Hukuk Mahkeme kararı vardı. Geçersiz sayılmasına rağmen bir anda İstanbul'dan getirerek burada yapılan üyeleri Akhisar halkı biliyor. Bununla ilgili sıkıntılar olduğumuzu da biliyoruz.
Onlar bizi aşıyor değerli arkadaşlar.
Tam o bizi tabii aşıyor ama şu var mevcut.
Biz devleti temsil ediyoruz şimdi. Biz hukuku temsil ediyoruz. Şimdi mahkeme bir sene sürdü.
Hayır, mahkeme bir süre sürmesi imkansız. Kayyum süresini bildiği için şu anda istinaf bunun kararını hemen vermek zorunda. Vereceğini de biliyor. Yani kesin. Şu anda biz tamam o zaman ödemeler yapılacak, ödemeler yapmak için hemen yapalım bunu dediğimizde Akhisar halkını gene ayaklandıracağız. O zaman şöyle bir şey çağrıda bulunalım. Şu anda yapılabilecek bütün ödeme veyahut da burada aşçısı, bulaşık bilmem ne işte paramız yok, yiyeceğimiz yok dediğinde Akhisar halkı buraya yağdırır her şeyi.
Ben buluruz onu.
Yağdırır. Yani bir bahane yaparak yani biz şu anda aşçımız yok, paramız yok, bunda sıkıntı yok.
Biz kayyum olarak bulunuruz. Hayır, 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 onlar değil.
Şu anda bunun şeyini sağlayacak çok insan var.
Hayır, hayır.
Yani şu anda şöyle bir durum var. Biz para ödeyeceğiz, bizim şu kadar eksimiz var dediğinde onu Akhisar taraftarları ve halkı karşılayacak.
Evet.
Çünkü daha önce bunun takipçisi olduğum için 4 milyon lira kadar bir para istediklerinde Akhisar'daki taraftarlar bu parayı toplamak için bile gayret etti. Yeter ki gitsinler diye. Şu anda biz tekrar usulsüz olarak yapılmış üyelerin devamında seçime gidelim dersek yine Akhisar'a vurduğumuz bir darbe olmuş olur. Bence bu kararı verirken de kamuoyuna ileri gelenlerle ve taraftarlarla bunu tartışarak ve konuşarak dernekler masasına gidin.
Evet.
İkincisi dernekler masasına zaten üye yapma hakkının olduğu söyleniyor. Söyleniyor demeyeyim de defter, hayır söyleniyor değil.
Bak söyleniyor. Ben bakmam. Ben kanuna bakarım kardeşim.
Defterde var kanunda şu anda.
Bak söylen kahve muhabbeti şey yapmam.
Hayır.
Ben mahkemenin vermiş olduğu yetkiyi kullanırım. He, şimdi burada hemen dediğim zaman da hemen bunun süreç var.
Tabii süreç de var ama.
Askı süreci var. Efendime söyleyeyim bir süreci tabii ki ben hemen mahkeme bize ne kadar demiş?
3 ay.
3 ay demiş. Ben bu süreçte bu kongreyi yapmak mecburiyetindeyim.
Evet, yani çok acele değil, doğru kararlar verirsek daha iyi olur başkanım.
Yani tabii
Çünkü şu anda yapılacak olan en ufak bir yanlış hareket tekrardan yine Akhisar halkının tepkisiyle beraber çok değişik bir yerlere gidebilir diye düşünüyorum.
değerli arkadaşlar, Akhisarlıların bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Ben 75 yaşındayım. 41 sene dernek başkanlığı, oda başkanlığı yaptım. Federasyon yönetim kurulu üyeliği yaptım. Birlik başkan vekilliği yaptım. Bunları zaten yüksek mahkememiz bunları inceledikten sonra bu görev bize verdiler. Bu kadar üyenin içinde bu görevi verecek olan Üye mi yoktu? Biz onun için Akhisar zaten hiç kimsenin kuşkusu olmasın ki bu Akhisarspor'a çok emek vermiş bir kişi olarak Akhisar menfaatı, Akhisarspor'un menfaatleri doğrultusunda yöneteceğim. Onun için bu kameraları kapatarak sohbetimize devam edebiliriz. Önemli bir şey sormayacaksanız. Çünkü mahkeme bunu şey yapmaz değerli arkadaşlar. Ben bu açıklamayı da niçin yaptım? Bu telefonlar benim ismim verildiği günden beri durmadan çalıyor. Basın arıyor, vatandaşlarımızı arıyor. Başkanım işte onu gönderelim, bunu getirelim, onu. Değerli arkadaşlar, bakın bu çocuk oyuncağı değil. Bu çocuk oyuncağı. O gider, bu gelir. Burası demokratik bir ülkedir. Kanunlar çerçevesinde bu ne gerekiyorsa onu yapacağız. Biz kanunlar dışında bir şey yapmamız mümkün değil. Gönül onu istiyor. Yok o öteki bunu istiyor. Onun adamı bunu. Bunlar kahve muhabbetidir. Teşekkür ederim.